Yeni bir videodan hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün dost ticaretiyle beraber sizlerleyiz. Daha öncesi videosunu çekmiş olduğum Yamaha R25 motoru yine bir kardeşimin de bahsettiğim gibi videoda da çok samimi bir arkadaşımı alıyoruz. Ondan ona bildiğimiz motor. Birisi motor alıyordu, biri de motorunu satıp değiştirmeye, modellemeyi düşünüyordu. Biz de bu ticarete vesile olduk. Ama her ne kadar vesile olsak da, dost ticareti olsa da yine de eksper önemli. Ondan dolayı Yamaha'nın yetkili servisi İçerenköy'de bulunan Yamaha Mototaş'a geldik. Şimdi motorumuz servise girdi. Rica edeceğiz. Daha önceki videonun altına da alacak arkadaşlarımız motorun bedelinin az bir para veya az bir ücret olmadığını söylemişti. Bunu alırken, ikinci el motor alırken nelere dikkat etmeliyiz tarzında sorular gelmişti. Biz de bunu ustamızdan öğrenmek için sizler adına bir video başlattık. Şimdi içeride serviste buyurun devam edelim. Ustamıza soralım, gerekli bilgileri alalım. Evet arkadaşlar, şimdi motorumuz servis bölümünde. Ustalarımız lifte aldı. İncelemelerini yapıyorlar, bakıyorlar. Gel istersen biz de bir bakalım kanka. Grenaj aksamlarına bakıyorlar, yürür aksamlarına bakıyorlar. Grenajlarda herhangi bir değişen var mı yok mu onlara bakıyorlar. Ustacığım, grenaj haricinde nelere bakıyorsunuz kabataslak eksper esnasında?
Eksper esnasında zincir düştü durumu, makinenin debriyajına bakıyoruz.
Evet. Evet.
Mesnet rulmanları, gidon bilyaları, tekerlek rulmanları, genel bütün aksamını kontrol ediyoruz. Sürüş testi yapıyoruz.
Yani A'dan Z'ye diyebiliriz değil mi?
Buradaki aynen öyle. Buradaki testimiz bittikten sonra kaskımızı, elbisemizi giyip dışarıda sürüş testine çıkıyoruz. O sürüş esnasında herhangi bir çekme var mı? Sıkıntı çıkaran, ses getiren rulmanlarda vesaire sorun yaratan bir şey varsa sürücüye bunları bildiriyoruz.
Anladım. Çok teşekkür ederiz yardımcı olduğunuz için.
Rica ederim.
Evet arkadaşlar, ustamızdan da bilgileri aldık. 3 aşağı 5 yukarı nelere dikkat etmemiz gerekenleri. Gördüğümüz kadarıyla yetkili serviste A'dan Z'ye bütün her şeyine bakıyorlar motorun ve sürüşe de çıkıyorlar dışarıdaki özel ekspertizlerde olduğu gibi. Yani bizim için tatmin edici, sizler için de umarım gerekli bilgiyi bu noktada sağlamış olmuşuzdur.
Alınca verilen kağıt.
Tamam.
586 kilometrede bir check-up yapılmış. 1000 kilometrede 1000 bakımlı. 1200 kilometrede spor manet takılmış. Şunları sporları ayarlı.
Evet, onları var. Tamam.
Onun dışında ön cam ve radyatör koruma takılmış 1700 kilometredeyken. 1900 kilometrede de bir check-up yapılmış.
5000 kilometrede yağ bakımı, 10.000 kilometre bakımı,
Ben ondan sonrasını ben yaptırdım.
11.000'de check-up yapılmış. Sonra el değiştirmiş zaten. Muhammed Ali Khan'dan Muhammed Çelik almış. Arka fren balatası değişmiş. DID Gold zincir takılmış şu an üzerinde olan. 13.500 kilometrede, 14.000'de zincir temizlenip ayar yapılmış.
İşte yetkili serviste her şeyi yaptırmanın faydaları.
Ya ben özellikle bunu şey yapıyorum.
1700 kilometrede yine bir zincir temizleme, yağlama, ayar yapılmış. 20.000'de 20.000 ağır bakımı yapılmış.
Hı hı.
Filtreler, ondan sonra buji vesaire çıkartma dedikleri stickerlar. 21.000'de yine bir zincir temizlik ayar. Onun dışında 24.000'de spor manetlerin takılanların geri sökülüp orijinallerine çevrilmesi işlemi yapılmış.
Evet. O üstünde ayarlanı vardı ben aldığımda.
25.000'de yağ bakımı. 25.100'de yine bir zincir ayar temizlik.
Bayağı bir yaptırmış ya.
25.700'de statör değişmiş. Contası yine bir sticker işlemi yapılmış. Bir de aküsü değişmiş.
Hı hı.
25.791 kilometrede.
Alarmdan kaynaklanan problem.
Güzel.
Evet. Umarım bağlı yapalım.
25.900'de yine bir zincir ayar temizlik bakım yapılmış. 26.000'de yine bir zincir temizlik ayar bakım. Bunların hepsini siz mi yaptınız?
Hepsini ben.
Çok iyi. 28.000'de yine bir zincir ayar temizlik bakım. 29.000'de de zincir temizlenip yağlanmış.
Demek ya böyle çok yaptıran yok galiba rutin olarak var.
Var. Aynı yine siyah bir renk R25'imiz var müşterimiz. O da 300-400 kilometrede ve her sefer gelip yağlatıyor.
Ben bu konularda biraz takıntılıyım da.
Ben
Şöyle 15.000 gidecek zincir 30.000 belki 35.000 gider.
30.000.
Şu an benim için sağlıklı yani bu.
Yaptırırsan. Evet.
Ne kadar da bir yaptırmayı öneriyorsunuz peki? Yani o
Yani 1000 kilometrede bir zaten belli oluyor zincirin üzerinden.
binde bir.
Yani çok kirli havalarda kullanıyorsunuz, atıyorum yağmurda vesaire. Yine bir 200-300 kilometrede bir gelip temizletip yağlarsanız daha iyi olur.
Anladım. Tamam uğrarız yani. Ben de sık sık uğrarım.
Peki bundan ziyade temizlemeden, yağlamadan ziyade geldiği zaman gerginliğini vesairesini de bollaşmasını, gerginliğini alıyor musunuz, boşluğunu?
Tabii ki. Tabii ki, tabii ki. Sadece yani temizleyip yollamıyoruz.
24 tane kontrol var.
Kaç tane?
24 kontrol var.
Zincirle alakalı.
Yok,
Motorla alakalı.
Ha, motorla.
genel kontrol olarak.
Okey, okey.
24 kontrol var.
Tamam.
İlk defa alıyorum.
Onu bilmiyorum.
Vidasından, şeyinden her 24 metre.
Şimdi yağ seviyemiz düşük. Bakım yapılacak herhalde.
Evet.
Evet.
Tamam. Ön balatamız iyi seviyede. Arka balatamız bitik. Şöyle göstereyim. Arka balata bitik. Diskimiz orta seviyede. Soğutma sıvısı, hidrolik sıvıları vesaire. Ön amortisörler, arka amortisörlerde sorun yok. Gidon rulmanlarında takılma var. Şuradan şöyle bir
Bu tarafa geç.
Şimdi tam ön tarafa gelince üst taraftayken şöyle bir takılma var. Siz hissedebilirsiniz zaten.
Şurada takılıyor bir duruyor. Aynen.
Gidona şöyle şöyle elinizle itin.
Tık tık böyle oynadı. Gördüğünüz.
Neden olur o peki?
Ya sert çukura girme
Rulmanlar bozuldu.
Aynen. Şurada kalıyor.
vesaire. Şu tam ortadayken takılıyor.
Aynen.
Yeni yeni başlangıç.
Peki bu rulmanların değişim fiyatı hakkında bir vereceksiniz.
Onların hepsinin fiyatını finalde vereceğim aynen.
Tamam.
Lastiklerimizin tarihi 2021. Ön diskimiz iyi. Dediğim gibi arka diskimiz orta derecede. Onun dışında çizikler vesaire onların şey.
Rulmanlar şunlar.
Aynen.
Şunlar bozuluyor.
Hmm.
Bak bu mesnet. Şunlar zamanla çukura vura vura vura. Şunlar bozuluyor.
Bilyalar buraya yer yapıyor.
Bunlar
Yer yaptığı için de takılıyor.
Hmm. Okey, anladım.
değişmesi lazım.
Ha, okey.
Küçük çukurlara düşe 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 30 bin kilometre motor. Bunlar bozuluyor.
Aynen.
Anladım abi, eyvallah.
Sağ.
Yani zamanla oluşabilecek bir şey.
Tabii ki gir çık çukur tabii yani ülkemizin yolları da biraz bozuk olduğu için bu sorunlarla karşılaşabiliyoruz.
İstanbul şartlarında. Aynen. Aynen.
Sağ sürücü basamağımız yamuk. Viraj çubuğu yok. Şura kırık zaten.
Hı hı.
Onun dışında egzozumuz bir hasar almış. Buradan böyle çizik kapaklar.
Evet, o geri çıkış yaptı.
Motor da biraz kirli olduğu için. Sağ slider orijinali. Burası çizilmiş. Sağ fren maneti öne doğru yamulmuş.
O aslında şöyle söyleyeyim. Aldığım kişide şey vardı, ayarlı manet vardı. Ben ondan aldım bunu.
Evet.
Hatta orijinallerini bilerek değiştirdim. O manetleri de zarar veriyor dediler.
Yani şöyle bir ince hasar almış zaten, öne doğru açılmış.
Sattım onu da.
Yani açıldığı için
Yani onu daha yeni yeni kullanmaya, en son değiştirdiğimde kullanmaya başladım.
doğrudur.
Değişmesi mi gerekiyor peki yoksa ayar falan yapılabilir mi?
Bakımda onu ayarlarız, sorun yok.
Tamam.
Gidon topuzu çizik, sağ ayna çizik.
Sen bunu olduğu gibi sürttün galiba.
Sen komple girdin galiba kanka bir yere.
Şöyle sinyalimizin altı
Oo.
şöyle camla beraber çizik. Zaten sticker değişmiş. Onun dışında sağ alt sakalımızın burada bir çiziğimiz var. Onun dışında bakımda zaten bunun o-ringini değiştireceğiz. Burada bir yağ kaçağı var. O-ringden dolayı yağ kaçırmış.
Orik tıpa gibi bir şeydi galiba değil mi?
Bu doldurma
Conta, conta.
Conta.
Conta mı?
şöyle göstereyim.
Ucundaki conta çok önemli bir şey değil ama conta bozuluyor zamanla, değişmesi lazım.
Şöyle ezilmiş zaten.
Hmm.
Anladım.
Bundan dolayı kenardan yağ kaçırıyor.
O nasıl, neden ezilir
Ya zamanla sıcak makine zaten sıcak soğuk sıcak soğuk gördük o eziliyor.
Zaten Yamaha sistemi veriyor onu.
Bir de her 5000'de yağ değişiminde aç kapı aç kapı olabilir.
Belirli şeyde değişmesi gerekiyor.
Zaten
Anladım.
Diyor ki bunu değiştirin diyor.
sistemde de veriyor yani.
Isınıyor, soğuyor, ısınıyor, soğuyor, bozuluyor.
Ön kafa granajı.
Değiştir diyor çünkü.
Değiştirilmesi öneriliyor mu yoksa Yamaha bunu garantisi kapsamında olan motorlarda kendisi mi değiştiriyor?
Değil. Bakımda değiştiriliyor.
Ha, okey, anladım.
Ya bakım kitinin içinde geliyor. Tamam.
Anladım.
Değiştiriliyor.
Şöyle şurada kafa granajımızda bir çizgimiz mevcut.
Evet.
Sağ kuyruk granajımız.
O aldığımda da vardı.
Şöyle.
Ya bu küçük çizikler normal.
Oradaki çizikler de aldığımda.
30 bin kilometredeki
Bunlara takılma ama aynen bunlara takılmıyorum abi,
Aynen. Koltuğumuzda
motorda
sıkıntı yok.
deforme var şurada.
normal yani.
Bir de şu iç tarafında.
Binerken, inerken çok önemli değil o.
Bende de olacaktır illaki.
Aha, aynen.
Yani
Ya o çizilmeler ben aldığımda vardı zaten.
Biliyorum yani.
buradan su alıp yürüme imkanı var. Şöyle açılma imkanı var. Bir de şurası şöyle bir hasar almış.
Hmm.
Şurada. Yani burayı tamir ettirebilirsiniz.
Aynen.
Depo kılıfı çizik.
Bunda biz de belki sorarız. O kılıf deliği olabilir.
Hmm, okey.
Sorarsınız.
Tamam.
Sadece o delik kapalı.
Gerginin toz kapakları var plastik. Onlar yok. Şöyle bu da zincir ayarında vesaire burayı paslandırıyor.
Hı hı.
Tıpa lazım.
Paslandırdığı için vidalar zor açılıyor.
Bakımda takar mısınız onu da?
Sorarız, varsa takalım.
Falan elimizde varsa onu da şey yaparız. Sorun değil. O rengi değişim gerekli, onu yazdık. Sola geçelim. Sol ön sinyal çizik demişiz.
Tamam, alttan gene.
Aynen. Sol sürücü basamağı yamuk. Viraj çubuğumuz bunda da yok. Sol depo altı granajımız çizik. Şöyle şu ön tarafta bir çiziğimiz mevcut. Sol alt sakal demişiz. Şöyle.
Şu
Şurada var çiziğimiz.
tarafta. Aslında. Ben buradayım genelde.
Statör kapağının şurası çizik böyle. Bir ince bir rutuş yapmışlar.
Yani o çizginin çizmesi.
Çok önemli. Orada böyle böyle.
Yani her şeyi görsün.
Yaşanır. Aynen aynen.
Yine gidon
Çok önemli.
Kafasına bir şey olmasın.
topuzumuz manetinde ufak çizik var.
Tabii tabii.
Aynı uçları çizik.
Yani bir yetkili serviste olması benim için
Ön çamurlukta da buraya herhalde şey bağlamışlar.
Serviste yaptığımız çok önemli.
Zincir vesaire, buralarda bir çizik mevcut. Şöyle.
şey kilitten olabilir o.
Aynen.
Kilit bağlanıyor.
Kilit bağladığında genelde oluyor.
Zaten biz de kilit diye tahmin ettik de.
O şeyleri camın arasındaki şeyleri geliyor.
Sol ön amortisörümüz
Ona özellikle o kadar dikkat ediyorum ama bazen elden kaçtığım için.
1.20 milim yukarıda. Kumpas ölçtüğümüzde motor sola çekiyor yani.
Tamam. Sağ. Okey.
60 km hızla giderken şey yaptığımızda sola bir asılma yapıyor.
Kullanım esnasında gidiyor diyorsun.
Aynen öyle.
O da yine şeyle bu çukurlardan vesaireden bu hani az önce bahsettiğiniz direksiyon şey amortisörün şeyi vardı ya hani bilyaları. Onun gibi zamanla çukura girip çıkıp da oluşan bir şey mi?
Yani yok. Oluşan bir şey değil. Ayar yapılma işlemi olmuş olabilir.
O yüzden yani çukura gir çık da bu amatörün şeyi bozulmaz.
Aşağı yukarıya onu oynatıyorlar.
Sadece bilyalar. Çünkü
Bunu ayarı yapan kişi diyorsunuz serviste, o zaman bir sıkıntı olur.
yani
Kumpasla yapılması lazım.
ya milimetrik şeyler bunlar.
Herhalde göz arayıyla yapılmış.
Çünkü bunun ayarı 1
Anladım.
Kumpasla yapılmış.
milim yukarı olduğunda bu sefer teker mili de kasıntılı çalışıyor. Motor direkt sola atıyor bu sefer.
Yok, yok.
Aynen.
Hayır, hayır.
Şasisi.
Hiç alakası yok.
Sol sinyal granajı değişmiş.
Önemli değil.
Zaten stickerlar da değişmiş hepsi.
Hayır.
Bu stickerları iyi yapıştıramamışlar herhalde. O yüzden bir sıkıntı olmuş.
Onu da az önce sizin yedek parçadaki arkadaşa sorduk mevcut mu diye. Şu an elinizde mevcut olmadığını ama sipariş verildiği takdirde Yamaha'nın 3-4 gün içerisinde getirebildiğini söyledi.
Aynen.
Demek ki ellerinde var.
Hı hı.
Yurt dışı sipariş değil. Fabrikada çıkıyor.
Depodan,
Depodan
Aynen.
fabrikadan çekiyorlar.
çekecek.
Evet. Anlatacaklarım bu kadar. Bu kağıdı fotokopi çektirip getireyim ben size.
Olur, elinize sağlık. Çok teşekkür ederim.
Evet arkadaşlar, abi çok sağ olun, çok teşekkür ederiz.
Çok sağ olun.
Rica ederim.
Muhammed, Batuhan, bir gelin isterseniz. Şimdi evet arkadaşlar, <laughs> biriniz alıcı, biriniz satıcı kardeşim. Alıcı yine kardeşim gibi. Ondan sonrasında dost ticareti olmasına rağmen başta da bahsettiğimiz gibi bir ekspere sokmakta fayda var dedik ve çok da güzel inceliyorlar.
Kesinlikle öyle.
Kesinlikle tavsiye ederiz Yamaha Mototaş'ın bu eksper olayını. En ince detayına kadar, en ince yani kumpaslar vesaire ölçüler, amortisörün bir milim kaçıklığına vesairesine varana kadar hepsini söylediler. Şimdi karar sizin. Ne düşünüyorsunuz? Nedir, ne değildir?
Alacağız bro yani. <laughs> Tabii alıyoruz.
Alıyorum diyorsun. Satıyorum diyorsun. Hadi alanla satan da hayrını
Satıyorum hayırlı olsun.
<laughs> Eyvallah kardeşim, sağ ol.
görsün o zaman. Evet arkadaşlar, ticaret gerçekleşiyor. Eksper yapıldıktan sonra şimdi notere geldik. Noterin tabelası burada yok. Biraz üstte ama. <laughs> Şimdi içeri giriyoruz. Sıra numaramızı alıyoruz. Alım satım bedeli ne kadar olmuş onu da öğrenelim. Hadi buyurun.
Parayı aldım diye almadın ama. Eyvallah. Sabah ödemediniz mi? Sabah ödendi.
Ceza engeli mi var?
Nereden bakıyorduk? Bir baksana abi şeye. Nereden bakıyorduk ona?
Heyecanlıyız. Heyecanımız yüksek.
Evet, birazcık koşuşturma yaşadık ama aksilikten dolayı olsun.
Enerjimiz yüksek. Az.
Bu da vardır, onunla da bir hayır diyelim.
Bu da bunun nazarı olsun.
Aynen. R25, YZF R25 olarak geçiyor. Yozgat, Zonguldak, Jandarma, Rize 25.
Pardon, Yozgat, Zonguldak, Fatsa, Rize 25.
Hatta.
YZF R25.
Yamaha R25 ABS var.
Doğru, olur, o da olur. Plaka değişimi olmayacak.
Yok. Aynı plaka devam.
Tavsiye etmem.
<laughs> Tavsiye.
Sonra uğraşır durursun böyle.
Aynen öyle.
Gerçi ödedik bir senelik peşin.
<laughs> Evet, bir de öyle bir durum var. Bu yıl sonuna kadar vergimiz de yok.
Şu benim parayı yolladın mı yoksa hacizi yollatayım mı?
Yolladım ya kardeşim.
Ha, tamam, görmedim de ben.
Kaç kere yollayayım daha?
<laughs>
Her gelen kesik atıyor, giden kesik atıyor kardeşim.
Gelmiş abi.
Para alışverişi oldu mu?
Oldu.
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 Düştü değil mi ikinci partta hesabına? Heh, güzel.
Acaba şey mi desek? Yapma.
<laughs>
Şantajla filan. <laughs>
Gözlükler doğru yapmış.
O kadar konuştum adam.
Biraz sonra kapanacak, görüş açın daralacak. <laughs> O derece yani.
Mahvetti beni ya.
Nasıl koşturuyoruz ama biliyor musun, yukarıdan aşağı yetişelim diye. Bostancı Vergi Dairesi'nin orada.
2400 lira da Yamaha servisini ödeyeceğim şimdi.
Kaç para?
2400.
Sağlık olsun kardeşim.
Stickerları da aldım. Aldım.
Seni üzmez o paralar ya. Sen zengin adamsın.
Niye? Niye? Allah Allah. Oradan bakınca milyonere mi benziyorum birader? <laughs>
Gibi gibi.
Aslında o kadar çok önemli değildi o.
Kanka almışken alalım işte yani, dursun üstünden olacak ki.
Ne?
Yarın öbür gün bugün almasam 200 liraya yarın 500 lira olacak yani. <laughs>
Evet.
Taktırma o zaman hemen.
Hani
Bugün düşündüğün zaman almadıysa almadığına yarın pişman olabilirsin.
aynen öyle. O yüzden ben hatta bilgi şeyini de yaptırmak istiyorum ama o zaman yiyecek dedi abi, yarım gün yer dedi yani.
Aynen. Hiç gerek yok.
Onu dedim abi hafta sonu bırakırım ben sana motoru.
Yamaha 2020 model, plakamız aynı kaldı. Hususi kullanmaya devam ediyoruz. Kilometremiz de 29.184'te.
Doğru.
Doğru.
Ad, soyad, telefon okudum, imza aldım.
Tamam. Bu bizim mi?
O bizim değil abi.
Heh, değil. Hadi geçelim.
Değil.
Gidelim bakalım.
Ödemeyi mi?
Tabii tabii vezne. Vezne kısmına. Bakalım 2023 alım satım ücretleri ne olmuş?
Kimliklere ihtiyaç var mı acaba?
Yok, gerek yok artık. Bildiğim kadarıyla kartla var veya IBAN'a yollayabiliyorsun.
Ha öyle mi?
<clears throat> Tabii tabii.
Tamam.
Bak ne diyor burada? IBAN adresi diyor.
Gönderelim mi şimdi
Yok. Soralım. Ne kadar harcayacak? Yani ben duyduğum kadarıyla 933 lira civarlarında ama bakalım şimdi güncel fiyatı öğrenir.
Ben de 911 diye biliyorum ya.
Arkadaşlarımıza da bilgilendirme yaparız.
<laughs> Ben de yanlış bilmiyorsam 911 diye biliyorum. Öyle bir şeydi galiba.
Bakalım.
Hadi bakalım kim daha yakın?
Saniyeler sonra.
<laughs> Kim daha yakın bilecek?
Kim daha yakın bilirse parayı o mu ödüyor?
Yok, ben ödüyorum. <laughs> Her koşulda ben ödüyorum. <laughs>
Merhabalar, kolay gelsin.
Evet.
Evet.
Doğru.
Doğrudur. 933 lirayla ben kazanıyorum arkadaşlar.
Buradaki
Alım satım süreci YouTube kanalımız var.
IBAN numarasına buradaki <laughs> IBAN'a göndermem.
Sizi çekmiyoruz ama. Yanlış anlamayın. Yok, sizi çekmiyoruz.
Bakın. Ha, kullanabiliyorsam direkt buyurun.
Evet arkadaşlar, alım satım işlemimizi de noterde tamamladık. Önümüze bir aksilik çıktı. Bunu da sizle paylaşayım. Belki başına gelen olur. Uğraşmasın. Bizim başımıza geldi, paylaşalım.
Aynen öyle.
Motorlarda plaka düştüğü zaman, trafikte kaybolduğu zaman tek plaka olduğu için plaka değişimi yapıyorlar. Yani tekrar aynı plakayı bastıramıyorsunuz. Ruhsat da değişiyor. Eski plakada 2022'ye dair vergi borcu gözüktüğü için, ki ödendiğine rağmen ve demek ki sistemlerde bir sıkıntı oldu. Göründüğü için noterde bu önümüze çıktı. Notere sordum bunu. Kendi ekranınızda siz eski plakayı söyleseydik görebiliyor muydunuz böyle bir borcu diye. Göremiyoruz, bizim ekranlarımız ona kapalı dediler. Anca vergi dairesinde halledebilirsiniz dediler. Biz de gittik vergi dairesine, bu işlemi çözdük, geldik. Şimdi satışımızı tamamladık. Satan kardeşim Muhammed, alan kardeşim Batuhan.
<laughs>
Alım satımınız hayırlı olsun.
Allah razı olsun.
İki tarafa da hayırlı olsun.
Amin inşallah.
Allah kaza bela vermeden kullanmak nasip etsin.
Hepimize inşallah.
İki teker üstündesin.
<laughs>
Ara sıra bize yemek falan ısmarla ki hani kaza yapma.
Tamam. <laughs> İnşallah inşallah.
<laughs> İşin esprisi bir yana. Arkadaşlar alım satım oldu. Tekrardan iki tarafa da hayırlı uğurlu olsun. Allah
Eyvallah.
Allah kaza bela vermesin.
kaza bela vermesin. Sana da daha iyilerini nasip etsin inşallah.
Mami de yeni motor alacak. Aynen.
Senin yeni motorunu da inşallah çekeriz.
İnşallah.
Yalnız bizim şöyle bir
Hayırlı uğurlu olsun.
Ankara yolculuğu gözüküyor.
sıkıntımız var arkadaşlar. Bizim kanalımız, gideriz Ankara'ya da gideriz, hiç problem değil.
<laughs>
Yalnız bizim şöyle bir sıkıntımız var arkadaşlar. Bir önceki videomda da söyledim. Arkadaşlar bizim videolarımızı izliyorlar, sağ olsunlar, eksik olmasınlar ama abonelik durumlarında biraz sıkıntı var. Beğeni durumlarında ve yorum durumlarında biraz hani böyle bir yapıyorlar ama böyle yavaştan geliyor sanki. Onun için bir kanala bir abonelik isteyebilir miyiz ya, rica etsek?
Tabii ki yani şöyle kanala abone olup takip etmeyi, bildirim zillerini de açmayı lütfen unutmayın arkadaşlar.
Ay senin canını yerim. Teşekkür ederim.
<laughs>
Muhammedciğim?
Aynı şey.
Aynı şekilde. İyi tamam.
Ya demeye gerek bir şey kalmadı yani.
Muhammedciğim çok konuşmayı... <laughs> Muhammedciğim çok konuşma taraftarı değil bu noktada ama ben onun gönlünü biliyorum, sağ olsun. Arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna geldik. Bizi de takip etmeye, beğenmeye devam edin. Sizlere yeni içerikler üretmek için zamanımızdan fedakarlık ediyoruz vesaire. Tabii ki olacak bunlar. Ama bizim emeğimizin karşılığı sadece bir beğeni ve abone olmak. Şimdiden teşekkür ediyorum. İyi seyirler diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
I'm overheated, Can hardly sleep at night. Doing crazy dreaming. You're the reason why. Hiding by the baby. Losing my mind. Don't try to save me. I feel alive. My world is faster and faster. The tears and the laughter. I'm here for the ride. Yes, yes, I'm an emotional mess. Yes, but you wouldn't want me any less. Yes, 'cause you know how wild it could get.